Lan şuna bin, şuna bin, şuna bin.
Şunu dövek mi bir Kanka Atakan.
yüz falan mı?
Ben sana üç yüz atıyorum.
üç yüz. üç yüz lirayı burada ezeceğiz mi?
Hayır hayır.
Çekme.
Harbi birisi çalacak.
Bizim harcınız bu saatte buraya gelen kim?
Selam ver, selam ver, selam ver. Yayını neden kapattık? Anlatır mısın sen?
Çık çık sana vuracağım çık. Vur. Bu şimdi yapacak bir K. yirmi beş liraya hizmete bak. Normalde planlanmış.
Çekil çekil. Ya vuramadım ya. Çok yavaş bu. Ve geçtim. İçinde taş var amına. Kırdı amına koyayım makineyi, duman çıktı.
Oğlum altı yüz otuz ne ya?
altı yaşında çocuk vurmuş geçmiş bizi sikmiş abi.
Ne demek maksimum sekiz yüz lira? Sınavda.
Ya yine vuramadım. Boşa vuruyorum ben ya.
Bütün vücutla geliyor. Ben sana bir I B A N geçeyim iki yüz lira.
Hangisini çekeyim?
Çek.
Hiçbirini çekemeyeceğim zaten.
Çek.
Süre bitecek, göreceğiz onu.
Çek la, yirmi yirmi saniyem var.
Süresi mi var? Has siktir.
on beş dakika.
Kanka şunu çekerim herhalde. Lan hadi lan. Ananı başını. Arabamın kusuruna bakmayın kızlar.
İçime oturdu. Ben oraya oraya kıracağım. Kafasına düşecek, ölecek.
Hadi ya.
Bu makineyi normal değil kanka bu. Ne yapayım?
Okutacaksın mı?
Dıt. Yoksa yine vuracağım.
Oyuncak. Oyuncak.